Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu güzel sarı karanfilin saksı değişimini yapacağım. Bir hafta oldu, bahçe marketten aldım. Tabii üzerinde şu anda hiç açmışı yok ama rengi sarı. Bir tane solmuş vardı. Oradan anladım sarı olduğunu. Satıcıya da sordum zaten. Şöyle çok da kolay çıktı çünkü bir haftadır sulamadım. Karanfil de suyu sever. Sımsıkı da olmuş, bakar mısınız? Şimdi bu güzelliği hemen buradan bir arındırıp güzelce bir saksıma ekeyim. Şimdi ben bunu 85 liraya aldım. Fiyat soracak olan arkadaşlara söylemiş olayım. Oldukça büyük, bakın görüyorsunuz ki kocaman. Bunu da yine aynı şekilde bahçe marketten almıştım. O çok güzel tutundu. Bayağı da açtı çiçeklerini. Bu sımsıkı olmuş. Kök resmen keçi olmuş. Bunu mecburen kökünü dağıtacağım. Ve bunları da tabii çöpe atacağım. Bunlar kullanılmaz. İşte bu aşırı torflardan arındırmakta fayda var. Çünkü sulamayı unuttuğumuz zaman böyle direkt hani hiç arındırmadan böyle ektiğimizde bakın görüyorsunuz ki sımsıkı keçi oluyor kuruduğu zaman. Siz sulasanız bile bu suyu almıyor. Yani alması zor oluyor. O zaman da bitkiyi yavaş yavaş kaybediyoruz. Şöyle bir açalım. Şimdi videoyu izleyen arkadaşlarım bazıları diyebilir, eyvah mahvettin çiçeği, o karanfil çöp oldu gitti. Böyle düşünceler olabiliyor. Ama merak etmeyin, onlar gayet güzel hayata tekrardan dönüyorlar ve daha da sağlıklı oluyor. Karanfiller çok uzun yıllar yaşayan bitkiler arkadaşlar. Tıpkı sardunyalar gibi ilkbaharda ve sonbaharda böyle dallarından kırarak çelik almayla çoğaltılıyor zaten ki biraz sonra yakın çekimle de göstereceğim. Yaptığım karanfilleri hepsi tutundular. Hatta çiçek bile açmaya başladılar. Şöyle şu kuruyan dallarını, yapraklarını üzerinden almakta fayda var. Her bitkide bu böyle. Ben hep yaparım bunu.
Çok istiyordum gerçekten sarı karanfil, sarı karanfil epeyce arıyordum. Bulmuşken bahçe markette Emirgan Korusu'nda yürüyüşe gittiğimde gübre sormaya diye uğruyorum böyle gübre geldi mi diye. Çünkü oradan alıyorum ben hep gübrelerimi. Henüz daha gelmemiş. İlk gelen partide bitmiş. Şu ara zaten şimdi herkes çiçeklerine, bahçelerine bakımla uğraştığı için tükeniyor, çabuk tükeniyor, kalmıyor. Şöyle güzelce. Eğer ki buradan üretim yapmak istersek, bakın bu da iki kökmüş böyle. Üretim yapmak istersek şu dallarından kırıp, şöyle şuralardan kırıp tekrardan diktiğimizde o bize bir karanfil olarak geri dönüyor. Çoğaltılmasını da o şekilde yapıyorum. Ki zaten öyle yapılıyor. <laughs> Bu da epeyce aslında yaşlı bir karanfilmiş. Bakın kökü bayağı, gövdesi odunlaşmış. Yaşlı bir karanfil. Şimdi suyu seviyor karanfiller. Şimdi eker ekmez hemen güzelce can suyunu vereceğim. Şöyle dedim ki bunu hemen bugün saksısını değiştireyim. Bir hafta sanırım oldu ben bunu alalı. Bir kere bir suladım ama yetmedi. Hava bir anda ısınınca bayağı bir zaman havalar soğuk gitti ama şimdi güzel ısındı havamız. Bugün de 20 Mayıs tarihimiz. Onu da söyleyeyim. Şöyle dedim ki bugün hemen bunu bitireyim. Evde de işim hiç bitmiyor. Bu aralarda çok da yoğunum aslında. Çok aşırı da balkonuma fırsat ayıramıyorum bu çiçekçiklerime. Hem böyle sizlerle videolarını çekip paylaşmak benim de hoşuma gidiyor. Daha sonra böyle dönüp bakıyorum neler yapmışım diye. O bana çok hoşuma giden bir şey olmuş oluyor. Şimdi şöyle kovamı yanıma alayım. Mutfaktan çıkamıyorum arkadaşlar. Mutfakta çok yoğunum bu aralar. Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar bilirler. Ekşi mayalı ekmek yapıyorum ben. Çok severek de yapıyorum. Mutfağa da ayrı bir sevgim, ilgim vardır. Daha önceki videolarımda da böyle önceki senelerde hep bahsederdim. Hani kektir, kurabiyedir vesaire. Bir severim mutfakla uğraşmayı.
Hatta burada tarif bekleyen arkadaşlar bile vardı. Tarifleri paylaşır mısınız diye. Genelde mutfak tariflerimi Instagram hesabımdan paylaşım yapıyorum. Burada daha çok böyle balkonu gösteriyorum. Çiçeklerimi anlatıyorum. Ama ekşi mayalı ekmek yapmak da ayrı bir tutku. 2018 yılında başlamıştım ben ekşi mayalı ekmek yapmaya. Mayamı da kendim ürettim bu arada sıfırdan. Ekşi mayaya merakı olanlar bilirler, anlarlar. Şimdi karanfil videosunda kadın ekşi maya anlatıyor diyeceksiniz. Hani muhabbet olsun diye de anlatıyorum. Çok fazla vaktim yok bu aralar balkona çıkmak, çiçeklerle uğraşmakla ilgili. Çünkü sipariş alıyorum arkadaşlar. Ekşi mayalı ekmek siparişi alıyorum. O da kendi çevrem, kendi arkadaş grubum, benim eşimin. Öyle bir iki isteği kıramadım. Onlarla başladı. Tabii onlar yiyince çok beğendiler. Hatta onlardan misafir olarak yiyen arkadaşlar da çok beğenmişler satın alanlardan. Bu sefer talep artmaya başladı. Biz de istiyoruz, biz de istiyoruz diye ama dediğim gibi ekşi mayalı ekmek yapmayı bilenler beni çok iyi anlayacaktır. Ekşi maya ekmek öyle çok kolay yapılan da bir hamur işi değil, yani ekmek türü değil. Artizan ekmek diye geçer. Şöyle hemen can suyumuzu bakın veriyorum. 2 günümü alıyor. Bir ekşi mayalı ekmeği yapmak 2 gün alır. Önce mayayı çıkartıp aktifleşiyorsunuz. 4-5 saat o sürüyor. Ertesi gün geceden yapıyorum onu. Mayayı gece çıkartıyorum dolaptan, aktifleştiriyorum. Ertesi gün sabah erkencikten de kalkıp hemen otoliz aşaması var. Yani un ve suyu sadece birleştirip bir saat dinlendiriyoruz ki gluten çıksın. Ekşi maya da bu arada çok sağlıklıdır. Bir gün bir video konusu yaparız onu da. Yani velhasıl kelam bu aralar birazcık yoğunum. Mutfakta da çok vaktim gidiyor. Birazcık da beni zorlayacak gibi de geliyor ama bir taraftan da seviyorum ekşi mayayı da. Böyle bir de hani alan arkadaşlarımın, ki sipariş verenlerin hepsi benim tanıdığım kendi çevrem, çok memnun kalıyorlar. Yani alan bir daha alıyor, bir daha istiyor derken kapasitemi aşmaya başladım artık yani. Neyse, onu da bir şekilde toparlayacağız. O da ayrı bir hobim benim. Yani çok severim gerçekten. Çok seviyorum. Hatta bir ara kafe açmayı bile düşünmüştüm pandemi öncesi. Şimdi yakın çekim yapalım mı arkadaşlar? Şuraları ben bir toparlayayım, bir de yakın çekim yapalım. Şimdi şöyle birazcık yakın çekimimizi de yapalım. Üzeri de full tomurcuk. Umarım en kısa sürede açar. Açmış haline sizlerle paylaşırım. Bana da sürpriz olacak. Bakalım sarının hangi tonu çıkacak. Hep beraber görürüz. Umarım ki limonata sarısı çıkarsa şahane olur. İkisi çok güzel yakışır. Yakın bir zamanda açar diye düşünüyorum tomurcuklarını. Bunu da yine 23 Nisan günü almıştım Bahçe Market'ten. Böyle bir iki tane üzerinde açmış haldeydi. Dedim ki böyle benim balkonda açsın tüm tomurcuklarını. Doya doya seyredelim. Şu anda da misler gibi kokuyor. Çok yoğun, güzel kokulu bir karanfil türüymüş. Umarım sarı da öyle çıkar.
İkisi de böyle yan yana çok güzel yakışacak. Evet. Şimdi bu açmış solan çiçeklerin üzerinden ben mutlaka kesip alıyorum, kırıp alıyorum böyle aynen sardunyalarda yaptığımız gibi ki tekrardan çiçeklensin, tomurcuklansın. Çok önerdiğim türlerden karanfiller. Yılın neredeyse 12 ayı çiçek açıyor diyebilirim. Benim bu sürekli yaz kış üzerinde hep ben çiçeğini görüyorum onun. O da çok güzel, yoğun, kokulu olan bir tür. Çok soruluyor mesela hani hangi çiçekleri önerirsiniz, ne alabiliriz, ne tavsiye edersiniz bize diye ama bakımı kolay olacak olan türlerden. Karanfil çok güzel. Bana kalırsa bütün çiçeklerden hani alınır ama tabii karanfil çok güzel. Sardunyalar çok güzel o açıdan. Hani hep çiçekli olsun istiyorsanız, bakımı kolay olsun istiyorsanız önerdiğim türlerin başında karanfiller de geliyor. Mesela işte dikenler taçları çok önerdiğim türlerin arasında geliyor. Hani hep çiçek görmek isteyen arkadaşlar için, ki ben de onlardan biriyim. Böyle insan gözü de hep böyle çiçek görmek istiyor gerçekten. Şimdi karanfillere senede 2 kere mutlaka bakım yapmak gerekiyor aslında. Hani çok öyle aşırı bir bakıma ihtiyacı olmamakla birlikte senede 2 kere bakım yapmak gayet yeterli. İlkbaharda güzelce böyle toprağını işte vitaminlerini verirsek, işte gübre, birazcık toprağını kabartırsak, o bakımları yaparsak gayet güzel çiçeklenmeye başlar. Sonbaharda da yine aynı şekilde gübreleyeceğiz. İşte kuruyan dallarını keseceğiz. Üretmek, çoğaltmak istersek, tazelemek istersek böyle dallarından kesip onları tekrardan dikeriz. Aynen benim burada komşumun atacak olduğu karanfilleri alıp tutturmaya çalıştığım gibi ki bayağı da tutan oldu içlerinde. Hatta çiçeklendik işte gördüğünüz gibi. Bu da böyle minyatür çıtı çıtı minik minik çiçekli bir güzellikmiş. Tomurcukta olanlar var. İlla ki içerisinde tutmayacak olanlar da vardır. Çünkü çok böyle kurumuştu bana verdiğinde de. Hani biraz daha tutturmak için daha böyle taze, daha böyle yeşil canlı dallardan sürgünler alıp kırıp kesip dikersek daha kolay tuttururuz. Tuttururuz derken kadraja da girmişken bu güzel küpeliği de göstereyim. Bu sarı karanfili aldığımda bunlar da kırılmıştı. Bunları da istedim, rica ettim, verdiler bana. Dedim ki suya koyayım belki köklenir. Çünkü bu sene karanfil diyorum, küpe çiçeği almayacağım diye kendime söz verdim. Çünkü ben her sene alırım ama yazın mutlaka onu kaybediyorum. Yaz sıcaklarında dayanmıyor. Benim balkonda çok güneşli ve çok sıcak olduğu için küpeliği yetiştiremiyorum. Ama çok da severim. Gerçekten küpeliği çok sevdiğim çiçeklerin başlarında geliyor. Bir türlü olmadı yani. Onları da öyle kırılmış görünce rica ettim, istedim ki zaten hani veriyorlar. Onları da suya koydum. Dediğim gibi en kısa zamanda açtığı zaman tekrar sizlerle paylaşırım görüntülerini arkadaşlar. Şimdilik ben videoyu burada kapatayım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.